Sumru, Aksu'da böyle kaplıcalar dışında neyi meşhur mesela?
Ben nereden bileyim Hikmet?
Coğrafya konusunda çok iyisin diye biliyorum. Sonuçta öğretmen değil misin sen?
Hikmet, sen ne yapmak istiyorsun?
Kızım biliyor aslında ne yapmak istediğimi. Belki sen de biliyorsundur.
İyi akşamlar.
Gel gel abicim gel. İnanılmaz bir hikaye anlatacağım. Bahsettim ya, bir tane komşum var. Bunun bir tane yengesi var. Dayısıyla evleniyor. Hikaye de Aksu'da geçiyor. Enteresan. İki tane de çocukları oluyor. Yıllar geçiyor, geçiyor, geçiyor. 30 yıl sonra ne çıkıyor biliyor musunuz?
Ne?
Kadın meğerse başkasından ikizleri var kadının.
Ne?
Evet, ikizleri var.
Yok. Yok artık canım, yok yok.
Nasıl yok ya? Bayağı bırakmış gitmiş çocuklarını doğurup.
Peki kocasının haberi var mı böyle bir şeyden?
Kocanın haberi yok. Koca biraz alık.
Nereden çıkarıyorsun bu saçma sapan hikayeleri?
Neden saçmalayayım? Hayatta çok korkunç şeyler oluyor. Ne olaylar oluyor. Ben de çok şaşırıyorum açıkçası.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Hikmet? O adam başına geleni hak etmiş.
Merak ettim. Sen ne yapardın?
Bir ekmeğe muhtaç eder. Sonra da çocukları çekerim karşıma, derim ki anneniz böyle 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 biri. Ya annenizi seçeceksiniz ya da beni seçeceksiniz. Ya benim için hayatta en önemli şey ne biliyor musun?
Ne?
Güven, güven. Eğer benim güvenim bir kırılırsa her şeyi yaparım.
Diyelim. Sumru'nun başına böyle bir şey gelse, ikizleri olsa, onları bırakıp gitse ne yaparsın?
Sumru bana böyle bir şey yapsa bir dakika düşünmem bak. Bir dakika sonra kapının önüne koyarım.
Siyah Kalp yeni bölümüyle Perşembe Show TV'de.